Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biber dolması tarifi paylaşacağım. Ee, bunun için altı yüz gram dolmalık biber aldım. Biberleri seçerken şu şekilde alt kısmına bakıyoruz. Dört köşesi olacak. Bunlar pişmeye uygun olan biber anlamına geliyor. altı yüz gram kadar dolmalık biberimiz var. Yaklaşık iki yüz gram kıymamız var, az yağlı. Bir tutam maydanoz ve taze e, reyhan aldım. Biraz da ondan kattım içine. üç tane küçük kuru soğanımız var. dört tane domatesimiz ve üç diş sarımsak. bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve iki kaşık yemek kaşığı salça. Domates ve biber salçası karışık olarak. E, pirinç ölçüsü ise şu çay bardağıyla üç çay bardağı kullandım ben dolmalarımın miktarına göre. E, bir su bardağı kadar da zeytinyağı kullanacağız. Ekstradan bir sumak ekşisi kullanacağız. Bunun ölçüsünü e, tam net olarak veremeyeceğim sizlere. Damak tadınıza göre sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz. Öncelikle domatesimizi, soğanımızı ve sarımsağımızı karıştırma kabına alalım. Ardından maydanoz ve kıymayı ekliyoruz. Daha sonra iki yemek kaşığı salça, pul biber, tuz ve karabiberimizi ekleyelim. Ve sıvı yağımızı ekleyerek, pardon, zeytinyağımızı ekleyerek karıştırma işlemini yapalım. Güzelce karıştırıyoruz. Yağın miktarı yine siz kendi damak tadınıza göre artırabilirsiniz, kıvamına bakaraktan. Ben de yine eğer eksik olursa ekleme yapacağım zaten. Güzelce karıştırıyoruz. Kıyma, domatesler, soğan eşit bir şekilde karışsın diye böyle elimizle sıkaraktan yoğuruyoruz. Evet, şimdi pirincini ekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Sumak ekşisini ekleyeceğiz şimdi. Onun için elim kirlendiği için annemden yardım alacağım. Şimdi biz yemek kaşığıyla bir yemek kaşığı ekledik. Ekşisini siz bakaraktan eksikse ekleme yapabilirsiniz. Tatlı kaşığıyla ben de bir bakacağım yeterli mi diye. Evet, bu kıvamı iyi bence. Bir yemek kaşığı ekşi yeterli arkadaşlar. Artık biberlerimizi dolduracağız iyice karıştırdıktan sonra. Eldivenimi tekrardan güzelce giyeceğim. Şöyle kaşığı alalım içinden. Şöyle bir yağ, biraz yağ eklemek istiyorum ben. Şöyle zeytinyağımızdan ekleyelim biraz. Kuru olmasın arkadaşlar. Yağ bol olursa daha lezzetli olur. Artık biberlerimizi doldurma işlemine geçiyoruz. Çok fazla doldurmayın iç kısmını. Hafif boşluk kalsın. Üzerine kapak kapatacağız. Şu şekilde dik bir şekilde koyalım.
Böyle. Eldiven sürekli elimden çıkıyor. Parmağımın ucu hafif kesildiği için yanıyor. O yüzden eldiven giydim. Eğer içiniz artarsa yaprak sarması yapabilirsiniz aynı harç ile. Veya taze patlıcan, kabak oyup onları da yapabilirsiniz. Ben bugün sadece biber dolması yapmak istedim. Çok fazla vaktim olmadığı için hızlıca bunu yapalım dedim. Doldurduktan sonra tekrardan sizinle görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolmalarımızı doldurma işlemini bitirdik. Ee, içimiz bayağı bir arttı. Onun için ben salamura yaprağım vardı, çıkardım, yıkadım. Daha sonra kaynar suda tuzunu aldım ve yaprak sardım arkadaşlar. Şimdi dolmalarımızı tencereye dizelim. Dik bir şekilde. Dolmaların üzerine yaprak kapattım. Biber saplarını atmıştım. Dik bir şekilde yerleştiriyoruz. İçeride kızım ağlıyor. Babası yanında ama. Biraz uykudan uyandığı için huysuzluğu var. Ben de hemen bunları ocağa koyup yanına geçeceğim bir an önce. Dik olacak şekilde hepsini dizeceğiz. Altına tabak vesaire herhangi bir şey yerleştirmedim. Direkt yer dizebilirsiniz siz de. Şu şekilde tam hepsi tencerenin tabanına oldu arkadaşlar. Yapraklarımızı da üzerine şöyle diziyoruz.
Tutturmuyor da annesi. Merhabalar, girebilir miyiz? Kapıyı da örtmüşler.
Girebilirsiniz. Anneciğim, işim bitmek üzere, hemen geliyorum yanına.
Hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Çocuğumu daha fazla yalnız bırakmamak için. Sizler daha düzenli bir şekilde dizebilirsiniz. Şöyle. Yapraklar biraz tuzlu olduğu için suyuna ekstradan tuz atmayacağız. Yaprağın kendi tuzundan dolayı. Şöyle küçük yaprakları da küçük küçük sardım, minik minik. Onları en üste gelecek şekilde koyuyorum. Altta ezilmesinler. Birkaç yaprak kalmıştı. Onları da annem sarıyor şimdi. Onları da ekleyeceğim üzerine. Ben küçükleri yerleştireyim bir tarafa. Evet. Diğer sarmalarımı da ekleyeceğim. Şimdi biraz bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle tencere, çelik tencereye hemen hemen ağzına kadar geldi. Ben onları da ekledikten sonra suyunu hazırlarken tekrardan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yapraklarımızı da üzerine dizdik. Şimdi iç harcımızı hazırlamış olduğumuz kabın içerisine suyunu hazırlıyoruz. Su bardağıyla ekliyoruz. Miktarını siz de görün. iki, üç, üç su bardağı su ekledik. Sumak ekşisi ekliyoruz. Hemen hemen bir tatlı kaşığına yakın sumak ekşisi ekledik. Tuz atmıyoruz. Daha önce de söylemiştim. Yapraklarımızın tuzu biraz belirgin olduğu için sarma dolma çok tuzlu olmasın dedik. Kendi tuzunu verecektir. üç su bardağı su, bir tatlı kaşığı ekşiyi suyumuzun içerisine koyduk. Dolmanın üzerine ekliyoruz. Şöyle baktığımızda suyun miktarına, üzerine bir tabak kapattık. Kenarından şu şekilde görünüyor arkadaşlar.
Şimdi ocağın altını açıp kaynayana kadar açık ateşte pişireceğiz. Daha sonrasında altını kısıyoruz. Pişe, piştiğinde ocaktan alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık pişti sarmamız, dolmamız. Tepsiye ters çevireceğiz. Suyunu süzdük öncesinde biz. Bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Eminim tadı da çok güzel olmuştur. Mutlaka siz de deneyin bu yön, bu şekilde. Evet arkadaşlar, hemen tabağıma alıp tadına bakmak istiyorum. Yanına da kuru soğan dilimledik. Ayranımızı da yaptık. Gördüğünüz gibi içi. Şunu içini çekelim. Dolmamızı da açalım. Şöyle bakabilirsiniz. Çok güzel pişmiş. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Tariften memnun kalacaksınız.